Merhaba arkadaşlar. Dizinin yeni bölümünde Azade Hanım Ayşe ile anlaşmaya başlayacak. Azade delilleri verecek ve Ferit'in hayatından tamamen çıkmasını isteyecek. Ferit Baha ve Ayşe'nin avukatıyla konuşacak ve olayların iç yüzünü öğrenecek. Ayşe'nin masum olduğunu ve yalan söylemediğini anlayan Ferit Ayşe'yi bırakmayacak. Ama Ayşe Ferit'ten uzaklaşmak zorunda olduğu için Ferit'ten kaçabildiği yere kadar kaçacak. Fakat Ferit'ten hamile olduğunu öğrenince işler değişecek. Bir müddet Ferit'ten hamile olduğunu saklasa da bu gerçek elbet gün yüzüne çıkacak. Azade Ayşe'nin hamile olduğunu duyunca Ayşe'ye karşı yumuşayacak. Babaannesinin yanında kalan Ayşe'yi Ferit bulacak. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.